Berçin yeter. Sana da yalanlarına da tahammülüm yok. Annen yeterince çirkinleşti bugün. Bir de sen başlama.
Ozan, gözümle gördüm diyorum ya. Sizin şoförle Aslım sarmaş dolaşlardı. Hatta sarıldıktan sonra Aslım şöyle bir uzaklaştı, etrafına bakındı. Belli ki gizli bir şeyler çeviriyorlar.
Gizli bir şey çeviriyorlardı.
Evet.
Berçin, çık git evimden. Söylediğin yalanlar yüzünden özür dileyeceğine üstüne yenilerini ekliyorsun. Hadi.
Ozan, gördüm diyorum. Şoförle Aslım sarmaş dolaşlardı, artık aralarında ne varsa.
Berçin, biraz daha uzatırsan çok kötü kalbini kıracağım. Sen git bu hayal gücünü kendine sakla. Oturun annenle birbirinize anlatın bunları.
İyi be. Allah Allah. İyilik eden de kabahat zaten. Şoförle Aslım'ı yan yana gördüm diyorum. İster inan, ister inanma. Allah Allah.
Allah'ım biz bunları hak edecek ne yaptık? Lütfen yardım et. Annemin suçsuz olduğunu görsünler. Bizim kötü insanlar olmadığımızı anlasınlar artık.
Bakın bakalım. Kocamla Hediye ne haltlar karıştırıyormuş.
Arama Tarık, arama ya. Rezil olduk senin yüzünden. Tarık lütfen arama beni. Biliyorum senin bir suçun yok. Ama ben bunları yaşamak istemiyorum. Ne olursun, ne olur arama beni. Kızım.
Anneciğim, nasılsın? Aklım sende kaldı, arayayım dedim, iyi misin?
Boş ver beni şimdi, ben de seni düşünüyordum. Ben gittikten sonra ne oldu? Sana bir şey söylediler mi? Kötü bir şey yaptılar mı? Bak doğru söyle.
Yok anneciğim, merak etme. Kimse bir şey yapmadı.
Ozan ne diyor peki? Ha? O da şimdi iki arada kalmıştır. Bir tarafta kayınvalidesi, bir tarafta babası gibi sevdiği adam.
Anne, ya sen Ozan'ı tanımıyor musun? Sibel Hanım'ın yaptığı terbiyesizliğe kızdı o kadar.
Aslım ben çok üzgünüm. Gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Anneciğim, tamam. Bak niye aradığımı unutturdun. Hadi hazırlan, düğüne gidiyoruz.
Ay. Tabii ya, akıl kalmadı ki bende. Tamam, tamam ben biraz toparlanayım. Çıkarım birazdan. Dayınlarda buluşuruz.
Tamam anneciğim. Bak, kendini daha fazla üzme ama. Bütün kötü şeyler unutulacak. Her şey yoluna girecek. Seni çok seviyorum.
Kiminle konuşuyorsun Aslım?
Annemle hayatım. Çok kötü olmuş. Sana karşı da bayağı mahcup hissediyor kendini. Beni yanlış anlamasın dedi.
Ben Tarık amcayı da Hediye anneyi de gayet iyi tanıyorum. İçi rahat olsun.
Eylül'ün düğününe gideceğiz değil mi?
Gideceğiz gideceğiz. Hazırlan çıkalım.
Tamam, hemen geliyorum.
Kendine gel Ozan. Berçin'in iftirasına kanma. Aslım sana yalan söylemez.